Geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere AMA etkinliği canlı yayını yapacağız. Peki bu etkinlik nasıl olacak? Ondan bahsedelim arkadaşlar. Şimdi ben aynı anda YouTube'dan ve Gate.io'dan bağlanıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla birlikte bu canlı yayını yapmaya çalışacağız. Birlikte arkadaşlar. Şu anda canlı yayınımız devam ediyor olması lazım. Evet, bir sıkıntı yoksa Gate.io'ya bağlanacağım. Birlikte bu canlı yayını yapacağız arkadaşlar. Şu anda evet, bakıyorum. Evet arkadaşlar.
Şu anda evet.
Arkadaşlar bu AMA etkinliği normalde Gate.io borsasında yapıyorum ben. Şu anda aynı anda iki tarafa da bağlanıyoruz. Dolayısıyla sizlerin de bu etkinlikten faydalanmanız açısından. Tabii Gate.io'da yaptığımız etkinlik biraz daha farklı arkadaşlar. Burada kırmızı zarf da atıyoruz. Şimdi birazdan buçuk olduğunda, yani saat 21.30'da iki taraftan da bağlantıyı kurmuş olacağım arkadaşlar. Ve tabii ki YouTube'un chat kısmını kullanamayacağım. Aynı anda iki tane olduğu için ben ekranı göremiyorum. Bu durumda sadece bir dinleme yapabileceksiniz. İleriki zamanlarda iki chat'i de kullanmayı düşünüyoruz tabii. Bunun için sizden bir aksaklık olursa şimdiden özür diliyoruz. Arkadaşlar bu etkinlikleri biz Gate.io'da sık sık yapıyoruz ve kırmızı zarf dağıtıyoruz bu etkinliklerde. Dolayısıyla sizlerin de bu etkinlikleri kaçırmamanız için açıklamalar kısmında bulunan Gate.io kayıt linkinden kayıt olabilirsiniz ve %40 indirimli ömür boyu indirimden de yararlanırsınız, komisyon indirimden arkadaşlar. Şimdi ben aynı anda yayını başlatıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, Gate.io canlı yayınımızı da açtık. Hoş geldiniz. Bugün aynı anda YouTube'dan da yayın yapıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu yayınlarda bir aksaklık olursa sizlerden şimdiden özür diliyoruz. Şimdi biraz bir dakikalık bir bekleme süresi olduktan sonra beraber yayınımızı yapacağız. Gate.io'da tabii ki daha chat kısmı Gate.io'nun açık olacak. Aynı zamanda buradan kırmızı zarf da atacağız arkadaşlar. Bu AMA etkinliğimizde bundan sonraki AMA etkinliklerinde de sık sık kırmızı zarfları göreceksiniz arkadaşlar.
Şimdi evet, saygıdeğer arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Alethea AI token'ının AMA etkinliği. Tabii ki bu etkinlik daha önce değişik zamanlarda da yapılmış. Biz Türkçe olarak yapıyoruz arkadaşlar. Daha önce bir Türkçe AMA etkinliği yaptık. Bu ikincisi arkadaşlar. Ve bu etkinlikte bir öncekinde görülen başarı bizim Türkçe AMA etkinliği yapmamıza devamına sebebiyet verdi. Dolayısıyla bu sizlerin katkılarıyla oldu. Onun için teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar tabii ki bu 8 Şubat'ta Gate.io'da listelenen bir coin'dir arkadaşlar. Yapay zeka coin'i. Bu coin'de arkadaşlar öncelikle yapay zeka diyoruz. Tabii ki yapay zekanın ne olduğunu sizlere söylememizde fayda var. Yapay zekanın biliyorsunuz ilk kez 1956 yılında Dortmund konferansında Profesör John McCarthy'nin tarafından kullanılmış. Daha sonra pek çok konuda yapay zeka geliştirilmesi için muhtelif çalışmalar yapılmış arkadaşlar. Özellikle IBM tarafından geliştirilen Deep Blue isimli bilgisayarın 1997 yılında Dünya Satranç Şampiyonu Garry Kasparov'un yenmesi insanların yapay zekaya bakış açısını değiştirdi tabii. 1911 yılında ise IBM Watson adındaki bilgisayarın bir televizyon yarışmacısını yenmesi sonucu bu ilgi daha çok arttı. Sadece matematikle olmadığını ve insanların zekasıyla da yarışabildiği ortaya çıktı. 2016 yılında Google insanların oyunları nasıl oynadığından esinlenerek öğrenen bir yapay sinir ağı geliştirdi ve şirketin geliştirdiği, evet, şirketin arkadaşlar Gate.io'da sıkıntı var mı acaba? Yayını izleyebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben bir bakayım tekrar. Bir sıkıntı yok gibi geliyor ama ben devam ediyorum arkadaşlar. Yapay zeka tabii neler yapılabiliyor? Onu söyleyeceğim arkadaşlar. Özellikle yapay zeka sesli asistanları zaten biz kullanıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Dil çevirileri olarak da kullanıyoruz. Dil çevirileri, öneri sistemleri artık Zayıflamak isteyenlerin bile bu yapay zekaya başvurduğunu biliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar sağlık hizmetlerinde kullanırken robotlar da artık günlük hayatımızda da girmiş durumda ve en önemlisi güvenlik ve savunma sanayi. Geleceğin savaşlarının bile yapay zeka ile olacağı ortada artık. Bu da bir gerçek. Özel stratejik istihbarat faaliyetlerinde de tabii ki bu yapay zeka kullanılıyor arkadaşlar artık. Şimdi Gate.io'da bu ne zaman listelendi ona bakalım. Gate.io'da 8 Şubat'ta listelendi arkadaşlar. Ve bu listelendikten sonra CEO'sunu söyleyeyim size. Arif Kaan CEO'sudur. Peki bu kimdir? Arkadaşlar daha önceki listelenen Singular Net ve Graph gibi şirketlerde çalışmış bir kişi. Tabii ki bu yapay zeka konusunda önemli kişilerden birisi arkadaşlar. Dolayısıyla bu kişi şu anda bu işin başında. Peki arkadaşlar burada neler yapıyorlar? Arkadaşlar sadece yazı üzerine değil artık yazıyı görsellikten karaktere çeviriyorlar ve karakter GP'yi bu şirket ilk kez ortaya çıkardı ve bunu devam ettiriyor şu anda. Bu şirketin çıkardığı token'ın arkadaşlar dağılımına bir bakalım isterseniz. Bunun dağılımı %5'i hazineye kalıyor arkadaşlar. Şurayı saklamışlar hazine olarak %5. Pazarlamasının %10'unu yapmışlar. Ve takıma %20 pay bırakmışlar arkadaşlar. Tabii takım da buradan faydalanmış. Ekosistem geliştirmeye %37. İşte şurası arkadaşlar ayırdıkları para tabii ki çok iyi bir oran %37 ve bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Şimdi daha sonra arkadaşlar rezerve ve tabii ki stratejik satışlara da yer ayırdıklarını görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de bu Gate.io'nun şey kısmına bakalım hemen. Evet. Yayınımızda bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Olup olmadığını bana bir dönüş yapabilir misiniz? Hemen ben şuradan da kendim bakayım. Evet. Evet arkadaşlar.
Yapabilir misiniz?
Tamam, sıkıntımız yok.
Hemen ben şuradan da kendim bakayım.
Devam ediyoruz. Birazdan kırmızı zarfımızı da göndereceğiz arkadaşlar. Tabii ki canlı yayınlarda bu tip şeyler olabiliyor. Evet.
Arkadaşlar şimdi sayfasına bir baktığımızda gördüğümüz ilginç gelişmeler tabii ki devam ediyor bunlarla ilgili. Charactergpt biraz önce söylemiştik. Karakter GP'den bahsetmiştik arkadaşlar. Charactergpt tabii ki bu işin başlangıcı arkadaşlar. Doğal dildeki bir tanımdan hemen doğal dildeki tanımdan etkileşimli karakterler oluşturuluyor. Ve bu karakterler dünyanın ilk multimoda al sistemi charactergpt olarak metinden karaktere oluşturmayı etkinleştiriyor arkadaşlar. Yani bir metin yazıyorsunuz, bu metni sizin karaktere çeviriyor. Yani ilginç, üretken çağın da şafağı olarak kastettikleri tabii ki bu arkadaşlar yapay zekada hemen şuradan, evet, donma oluyor tabii şeyde. Arkadaşlar metinden karaktere olayını en üst düzey çalışmasını şu anda bu firma yapıyor. Daha önce tabii ki birçok GP3'ler, Chat GP'ler var. Duymuşsunuzdur Chat GP'yi sık sık. Evet, hoş geldiniz yayınımıza. Teşekkür ediyoruz. Yayınımızı takip eden arkadaşlarımız, yeni gelenlere de hoş geldiniz diyoruz. Birazdan kırmızı zarfımızı da atacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Charactergpt oluşturmak için kullanılabilir bir rehber de söz konusu. Tabii ki burada yaptıkları çalışma, evet şöyle gösterelim. Dijital ikizler olarak, yani insanın kendi özelliklerine girdiği, kendi özelliklerini data olarak giriyor ve bu datadan arkadaşlar bir karakter oluşturuyor ve kendi ikizini oluşturuyor. Bunun çalışması arkadaşlar devam ediyor. Bu rehberlik yapma noktasında yine dijital yoldaş dediği, evet, teşekkür ediyorum, hoş geldiniz. Ve sanal asistan arkadaşlar, sanal asistanda devam ediyor çalışmalar. Tabii ki bunlar %37'lik bir paydan yapıyorlar. O da yüksek bir pay arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili de büyük firmalarla çalışılıyor. Tabii ki bu büyük firmalarla bu konuda daha bu işin başı tabii. Daha sonra bu işin başı ve işin enteresan tarafı tabii ki ne var? NFT kısmı var arkadaşlar. Birazdan onu da sizlere bahsedeceğim NFT'sinden de. Arkadaşlar bu token'ın adını da kısa adı Alı diye geçiyor. Bizim sık sık Ali dediğimiz token işte, yani alıp satımını da <laughs> yapıyoruz. Bu token'ın arkadaşlar. Evet, şimdi Biz ikinciye geçelim arkadaşlar. Evet, şurayı hemen bugün internetle ilgili sıkıntımız devam ediyor maalesef. Evet, şimdi Türkçe yaparsak daha rahat, bir dakika. Evet, bunlar karakterler arkadaşlar. Biraz önce o bahsettiğimiz yapay zeka karakterleri. Çok basit. Siz bir metin hazırlıyorsunuz. Bu metni bu karakterler insan sesine yakın olarak ve hareketli olarak size okuyor veya bir videoyu tanıtıyor veya bir video hazırlıyorsunuz. Bu videoyu bunlar sunabiliyorlar arkadaşlar. Şu anda bu noktadalar. Dolayısıyla bunun çok güzel ileriki aşamalarda gelişmeleri olacak. Bunu göreceğiz hep beraber. Evet, bir yol haritasına bakalım ama öncelikle şunu söyleyeyim. Bu NFT olayında tabii ki yapay zeka bu NFT olayına da burada girmiş olacak arkadaşlar. Bununla ilgili geçenlerde evet bir NFT'lerini yüksek bir fiyata da sattılar arkadaşlar. Onu da görmüş olduk. Şu NFT olsa gerek. Birazdan göstereceğim size o NFT'yi de. Şurayı da bir kapatırsak kasma yapıyor. Evet. Şimdi birazdan sosyal medyalarına da bakacağız arkadaşlar. Tabii ki siz sosyal medyalarında rahatlıkla takip edebilirsiniz. Çünkü her gün sosyal medyalarında değişik gelişmelerden bahsediyorlar arkadaşlar. Evet. Ayrıca şu anda merkeziyetsiz çalışmalar da var. Bunlarla ilgili merkeziyetsiz sistem kuruyorlar arkadaşlar. Şimdi biraz önce bahsettiğim bu NFT hemen yaptığımda daha net göreceksiniz. Arkadaşlar 478.800 dolara 2021'de satıldı bu NFT. Bu NFT yapay zeka NFT'si arkadaşlar. Tabii ki yapay zeka da ileride ne olacak bu işe girdiğinde tabii ki NFT, tabii ki şu da var. Bu yıl NFT yılı değil arkadaşlar. Sık sık söylüyoruz. Bu coin dünyasında, bu dünyada bu yıl artık yapay zeka dönemi. Dolayısıyla yapay zeka dönemini bir önceki dönem NFT idi. Belki NFT'yi boğa sezonunda görürüz ama yapay zekalı coinler arkadaşlar boğa sezonunda şu anki fiyatları hayal bile edemeyeceksiniz. Çok yüksek fiyatlardan alıcı ve satıcı olacak arkadaşlar. Dolayısıyla yapay zekayı siz yapay zeka coinlerine yönelirseniz bu konuda daha başarılı olacağınızı düşünüyorum arkadaşlar.
Şimdi burada evet daha büyük olarak bu NFT'nin hala evet sayfasını oluşturuyor ama tabii ki bunların sayfalarında tabii çok yoğun bir girişleri var arkadaşlar. Onun için burada tabii ki biz de sıkıntı yaşıyoruz herkes gibi. Arkadaşlar şimdi hemen onlarla ilgili hemen şöyle bir video yeni yayınladılar. Ben size hemen o videonun Türkçe altyazıyla sizlere sunmaya çalışayım.
World of artificial intelligence has advanced to a